Selamünaleyküm. Evet. Taşıyıcı firma geldi. Dozeri götürecek. Önce arabaya yüklemesi lazım. Burada taşıyıcı firma şoförü dozeri kendi sürer. Ona göre eğitim alıyorlar. Kendi sürer, kendi yükler. Adam prof olmuş. Baya bir profesyonel yani. Azıcık yaklaştıralım. Helal olsun. Şu anda hiç problemsiz bir manevrada yükledi. Devirmezse iyi. Bravo. Az bir şey kaldı. Aha! Alfred yardım ediyormuş ya lan ona. <laughs> Alfred. Yürüyüşe yürüyüşe. <laughs> Lan bu adama bayılıyorum ha. Şuna bak. Karşıya geçiyor şimdi, ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum. Yürü. <laughs> Lan Alfred, lan Alfred. İşi gücü kaytarmak. <laughs> Evet. Demir getirmiş. Hadi bakalım. Bay bay.